Herkese merhaba. Bugün bir doku çalışması uygulayacağız birlikte. Bunun için rölyef pasta ve wax kullanacağız. Rölyef pasta çatlatması yapacağız aynı zamanda. E, zeminimin siyah olmasını istiyorum çünkü klasik rölyef pasta kullanacağım. Beyaz klasik rölyef pasta kullanacağım için e, çatladığı zaman altından siyah zemin görünmesini istiyorum. Siz eğer altından ahşap görüntü isterseniz direkt rölyef pastayı da uygulayabilirsiniz. Ben altından siyah görünsün istediğim için siyah uyguluyorum. Rich Multi-Surface siyah boyayı zeminime önce bir kat uyguluyorum. Bu şekilde her yerine dümdüz bir şekilde siyahımı uyguladıktan sonra kurumaya bırakıyorum. Kuruduktan sonra ikinci katıma geçiyorum. Bu şekilde ikinci katımı da uyguluyorum. İkinci katımda kuruduktan sonra crackle medium yani çatlatma medyumunu kullanıyoruz burada. Çatlatma medyumunu kullanırken e, burada size e, verebileceğim naçizane tavsiye şu olur. E, öncelikle iki püf noktası var aslında. Birincisi boya fırçamıza bolca çatlatma medyumunu yüklemek ve bolca uygulamak zemine. Ve ikincisi, eğer çok büyük derin yarıklar, çatlaklar istiyorsanız birinci kat kuruduktan sonra ikinci kat çatlatma medyumunu uygulayın. Fakat ben burada bir kat uygulayacağım çünkü çatlakların çok büyük olmasını istemiyorum. Farklı bir doku çalışması olacak. İlerleyen yerlerde göreceksiniz zaten. O yüzden tek kat fakat yoğun bir şekilde, çünkü üzerine rölyef pasta uygulayacağım. Yoğun bir şekilde tek kat olarak çatlatma medyumunu uyguladım. Kurumaya bıraktım. Doğal kurumaya bırakırsanız çok daha iyi olur. Kuruduktan sonra klasik rölyef pastamı, beyaz rölyef pastamı alıyorum. Bunun e, aparatları var, metal ve plastik olarak bu şekilde spatulaları var. Ben plastik olanını kullanıyorum, daha kullanışlı olduğu için ve daha ekonomik olduğu için ve bu şekilde uygulamaya başlıyorum. Evet. Burada farklı bir doku elde etmek istiyorum ben. Çok düz, dümdüz, tertemiz bir doku değil de bir duvar görüntüsü diyebiliriz. Eskimiş, biraz yıpranmış bir duvar görüntüsü istiyorum. Bu yüzden bazı yerlerine fazla, bazı yerlerine daha az Bu şekilde çok da simetrik olmasını istemediğim için, birazcık da farklı, e, formlarda olsun istediğim için ince, kalın, değişik şekillerde spatulamı sürüyorum. Düzlüyorum. Bakın arada, e, sürülmemiş gibi görünen yerler var. Oraları özellikle bırakıyorum ki o dokuyu istiyorum zaten. Fazlasını da kutumuza alıyoruz. Bu aşamada gürültü kirliliği olmaması adına videoyu sessize alacağım. Fön tutuyorum. Bakın kuruduktan sonra fön tuttum. Kuruduktan sonra oluşan görüntü bu. Tam da istediğim görüntü buydu. Çok büyük yarıklar ve çatlaklar istemiyordum. Tam olarak istediğim görüntü bu. Bakın rölyefi, rölyef pastayı bu şekilde tek kat uygulayarak, tek kat çatlatma medyumu uygulayarak pastayı çatlatmış olduk. Eğer iki kat uygulamış olsaydım çok daha derin ve büyük çatlaklar elde edecektim. Şimdi wax kullanacağım. Espresso rengini kullanıyorum wax'ın. Bu şekilde bir kıl fırça, eskitme fırçası kullanarak, çünkü aralara iyice girsin istiyorum boyamın. Eskitme fırçasıyla zeminime wax'ımı uygulamaya başlıyorum. Burada söyleyebileceğim ekstra bir püf noktası yok. E, yoğunluğu size kalmış. Ne kadar yoğun, ne kadar koyu, ne kadar açık görmek istiyorsanız o şekilde wax'ınızı uygulayabilirsiniz. Sileceğiz zaten birazdan. Evet. Wax'ımı her tarafına, objemin her tarafına uyguluyorum. Ve önce daha kabartmalı ya da daha dokulu bir görüntü olması açısından kuru bir pamuklu bezle siliyorum. Ve bakın e, sürekli olarak sağa sola e, yuvarlatarak değil de yönüne doğru düz, uzun uzun, uzun uzun şekilde vaksımı kuru bir pamuklu bezle sildim. Hı hı. Dilerseniz bu şekilde de bırakabilirsiniz. Dediğim gibi tamamen zevkinize bağlı, tamamen yapacağınız işe bağlı. Şu anda yıpranmış bir görüntü elde ettik. Fakat ben e, bu kadar koyu olsun istemiyorum. Ve şimdi ıslak mendille vaksımı biraz daha açıyorum. E, daha beyaz görünen yerleri biraz daha kırıyorum. Daha doğal bir görüntü elde etmeye çalışıyorum.
Bakın, Wax yağlı bir ürün zaten. O yüzden yağlı ve kaygan bir ürün olduğu için ne kadar sürerseniz yağlı boyanın muadili diyebiliriz zaten wax için. Bu şekilde ıslak mendille de sildiğim zaman daha yoğun bir e, açıklık istediğim için, daha açık bir renk istediğim için ıslak mendille silme işlemini uygulamaya devam ediyorum. Doğal bir görüntü elde edebilmemiz için az önce de söylediğim gibi elimizi e, yuvarlatarak aşağı yukarı sağa sola şeklinde değil de uzun uzun ve düz bir şekilde silmemiz çok daha uygun olacaktır. Bakın şu anda görüntü bu şekilde. Eskimiş, yıpranmış, çatlamış, dokulu bir görüntü elde ettik. Fakat ben bu görüntüyü de istemiyorum. Gayet hoş görünüyor gözüme fakat istediğim görüntü biraz daha açık. İstediğim kadar açabilirim. İstediğimiz kadar açabiliriz. Islak mendille veya ıslak bir pamuklu bezle silerek aynı bu şekilde gördüğünüz gibi iyice rengini açabiliriz. Bu tamamen sizin zevkinize, yapacağınız işe, görsel zevkinize kalmış bir durum. Şöyle bir püf noktası, aslında bu videoyu çekmemin temel amacı hem bu teknikleri göstermek hem de bu çalışmış olduğumuz objeyi fotoğraf zemini olarak da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Biliyorsunuz ki bu tarz zeminler fotoğrafçılıkta çok bu ara revaçta, çok moda. Siz de gayet rahatlıkla kendi zemininizi kendiniz oluşturabilirsiniz. Bakın bu şekilde bir görüntü elde ettik. Gittikçe açtım. E, koyu görüntüyü de ben çok sevdim aslında ilk ortaya çıkanı ama daha açık renk gerekli benim için. Biraz daha, biraz daha rengi açarak bu şekilde bir görüntü elde ettim. Şimdi de fotoğraflarda zemin olarak nasıl duracağını görebilmemiz açısından daha önce çalışmış olduğum bir objeyi üzerine koyarak sizin için örnek olması açısından fotoğrafladım ve bu şekilde videoma ekledim. Siz de yapmak isterseniz tekniği uygulayarak bu şekilde bir görüntü elde edebilirsiniz. Görüşmek üzere.